Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine bilgilendirici videolarımızdan birisini yapmak istedim de. Şimdi koronavirüs vakaları daha henüz popülerliğini yitirmiş değil. Popülaritesini yitirmiş değil. Şurada gene Worldometers diye bir sitede anlık koronavirüs vakalarını veren bir sitede bir şeyler çıkardım da. Mesela size ilginç bir rakamlar vereceğim burada. Amerika Birleşik Devletleri'nde şu ana kadar görülen vaka sayısı 29 milyon. İngiltere'de 4 milyon 200 bin. İşte Almanya'da 2 milyon 430 bin. Şunlar vaka sayıları. Fransa 3 milyon 686 bin. İtalya 2 milyon 899 bin. İspanya 3 milyon 180 bin. Meksika 2 milyon 94 bin. Brezilya 10 milyon 394 bin. Rusya 4 milyon 223 bin. Türkiye 2 milyon 684 bin vaka görülmüş Türkiye'de şu ana kadar. Bunlar da diğer ülkeler. Bu ülkelerin nüfusu da burada. 332 milyon, 68 milyon, 84 milyon, 65 milyon, ülkelere göre 60 milyon, 46 milyon, 130 milyon, 213 milyon, 146 milyon ve Türkiye 84 milyon 930. Buralarda ilginç olan şimdi tam da burası. Mesela vaka sayısına göre ölüm oranları. Amerika'da 56 kişiden bir kişi ölmüş vakada. 56 vakadan bir kişi ölmüş. İngiltere'de 27 vakadan bir kişi ölmüş. Almanya'da 35 vakadan bir kişi ölmüş. Fransa'da 43 vakadan bir kişi ölmüş. İtalya'da 30 vakadan bir kişi ölmüş. En kötüsü İtalya şu anda. Pardon, en kötüsü İngiltere. İtalya'da 46 kişiden bir kişi ölmüş. İspanya mıydı? Pardon, İspanya'da 46 kişiden bir kişi ölmüş. Meksika'da 11 kişiden bir kişi ölmüş. 11 kişiden bir kişi. Her 11 vakadan bir kişi ölmüş Meksika'da. 2 milyon 904 bin vaka görülmüş. 183 bin 700 ölüm var. Yani en kötüsü pardon İspanya'ymış bu arada. 11 kişiden bir kişisi ölmüş. Her koronavirüse yakalanan 11 kişiden biri ölmüş arkadaşlar İspanya'da. Brezilya'da 41 kişiden bir kişi ölmüş. Rusya'da 50 kişiden bir kişi ölmüş. Ama CHP'nin, muhalefetin koronavirüsle başarısız dediği, kıçını yırttığı Türkiye'de 94 vakadan bir kişi ölmüş. Yani bu kadar ülkenin içinde Türkiye şu anda koronavirüs vakalarında ölüm sıklığının en az görüldüğü ülkedir. 94 kişiden bir kişi. Amerika'da bile bu oran 56, İngiltere'de 27 kişiden bir kişidir. İşte diğer gelişmiş ülkeler Fransa, Almanya'da 43 kişiden bir kişi, Fransa'da 30 kişiden bir kişidir yani. Türkiye burada çok başarılıdır. Hadi bunu geçtim. Nüfusa göre oranladım. Yani toplam nüfusa göre ölüm vakasını oranladım. Amerika'da şu ana kadar koronavirüse yakalanan, koronavirüsten ölüm vakalarının her 637 kişiden bir kişi olduğunu gördüm. 637 kişiden bir kişi ölmüş.
İngiltere'de bu 434 kişiden bir kişiye düşüyor. Almanya'da biraz daha iyi. 1196 kişiden bir kişiye düşüyor. Fransa'da 764 kişiden bir kişiye düşüyor. İtalya'da 617 kişiden bir kişiye düşüyor. İspanya'da 680 kişiden bir kişiye düşüyor. Meksika'da bu nüfusa göre 707 kişiden bir kişiye düşüyor. Brezilya'da 849 kişiden bir kişiye düşüyor. Rusya'da 1711 kişiden bir kişiye düşüyor. Rusya en iyileri gözüküyor şeyle beraber, Almanya ile beraber. Ama Türkiye'de bu oran gördüğünüz gibi 2985 kişiden bir kişiye düşüyor. Yani Türkiye'de şu ana kadar 2985 kişiden bir kişi koronadan ölmüş. Ama bu oran mesela en kötüsü olan, Avrupa'nın en kötüsü olan İngiltere'de 434 kişiden bir kişi. Hemen hemen ne kaç oluyor? 6 katı. 4 kere 6 24. Yani 7 katı. 7 katı. İngiltere Türkiye'de nüfusa göre ölüm oranında Türkiye'nin tam 7 katı orana sahip arkadaşlar. Yani bu konuda muhalefetin dediği gibi değil. Hakikaten Türkiye çok iyi bir mücadele göstermiştir. Bunu da aşağıya fotoğraf olarak atıyorum. Paylaşın ya, paylaşın, korkmayın, çalın, indirin, benim ismimle paylaşmayın, kopyalayın, kopyala yapıştır yapın. Ya bunu görsünler, bunu insanlarımıza anlatalım yani maalesef. Maalesef bunu insanlarımıza anlatmıyoruz, anlatalım yani inşallah.